Merhaba arkadaşlar, ben Sait. Bugün arkadaşlar Superhero Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son Thor'u almıştım arkadaşlar ve şu arkamdaki çantayı almıştım. Şimdi arkadaşlar bunu halka alacak, halka alacağız. Bir de Fat Thor'u, bir de Smart halka alıp bitireceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bölgemize gidelim. Bir çanta daha toplarsam geliştireceğim onu. Thor'u. Biraz güçsüz de biraz güçsüz de ondan çok atıyorum çünkü. Arkadaşlar. Şunları alayım. Çok iyi para vallahi arkadaşlar bu bölgedekiler. dört yüz elli k mı? Oha yani. beş milyonmuş. Tamam. Sessiz ol anneciğim, video. Evet arkadaşlar, çok öldürmek çok zor arkadaşlar. O yüzden o yüzden biraz öldür, biraz zaman gerekecek arkadaşlar. Seni indireceğim diyorum sana. Akıllı dur dedim. Evet, çantam doldu. Oh. Şimdi arkadaşlar Thor'u geliştireceğiz. Geriye gidelim azıcık ondan sonra. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi biz Thor'un arkadaşlar çekiç gücünü güçlendirelim bence. Daha iyi vursun çünkü. Bölgemiz arkadaşlar. Ve bir tane şu yirmi beş milyonluk arkadaşlar çantayı alacağız. Çok pahalı ama yine de alacağız. Bakalım kaç vuruyormuş çekici. Çekici artık. Lütfen elli binlerde vursun. yetmiş K mı? Oo, çok iyi. Arkadaşlar çekici geliştirdim ve yetmiş K vuruyor artık. Daha kolay öldürebiliriz. Alalım şunu. Evet arkadaşlar, sonraki iki çantaya bakalım.
Altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sessiz ol bu video. Bu da iyi. Bu bizim çantamız arkadaşlar. Medium baralı bir buçuk on beş milyonun. Diğeri için de yirmi dokuz milyon. Ben yirmi dokuz milyonunu alacağım arkadaşlar. Zaten öldürmek de o kadar çok kolay ki dostlarım. Şimdilik. Şimdi bakalım pilotu kaç vuruşta öldüreceğim arkadaşlar. Bence birkaç vuruşta. üç vuruşta <laughs> cevap.
Saldırma zamanı. Sumop gezegenini de açacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet bakalım diğer kahve halk kaç vuracak bakalım. Gidelim. Aa, Spidey mi? O çok güçsüzmüş ya bu karakter. Yenerim ben bunları. Sana bir yapıştırdığımda ölürsün zaten. Sıra sende. Black Widow. Sen de Spider-Man. Akışı gördüğüm Spider-Man gibi. Ateş atıyorsun. Akıllı dur. Ne? otuz attım. Tek attım Spider-Man'e de arkadaşlar. Son bir kişi kalmış. O neymiş? Yanında. Aa, bu da mı Black Widow? İyi yenerim. Canımı çok az indirdiler arkadaşlar. Hala canım var. Ve ben kazandım P V P Sayıdus bin üç yüz kırk altı. İşte. Ustumu da kullanayım hemen o, o bölgede. Bölgemizde arkadaşlar. Çünkü çok kolay ölüyorlar yani. E gidelim. Bossları dövelim. yetmiş beş milyon vurması, yetmiş beş K vurması da güzel arkadaşlar. Çünkü bossları böylece daha kolay öldürebiliyoruz. Gel lan bakayım. yetmiş K vurması yani. Evet ama bosslar da biraz uzun ölüyor. Çok uzun zaman öldürmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi son bir tane daha çanta toplayıp yeni çantamızı alacağız arkadaşlar. Ben ben Thor, Thor man, Thor man. Al lan bakayım sana. Pilot akıllı duracaksın. üç yüz bin mi? İyi. Tamam, bir kere de şu küçüklerden doldurayım çantamı. Diğer çantayı almaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü Thor'un geliştirmesi kadar para veriyor. O yüzden diğerini alacağım. Yok, yetmiyor. Evet arkadaşlar, bir tane şu bölgeden boss öldüreyim, tamamdır. Thor. Thor deyin herkes arkadaşlar. Ben T deyince siz Hor deyin. T. Hor. Ben dedim arkadaşlar bu arada. yirmi dört milyonum kaldı. yirmi dört milyonum var arkadaşlar. Şimdi ben şu bossları bir öldürsem tamamdır. Alacağım sonraki çantayı arkadaşlar.
Tabii çok kolay oluyor. Zaten. İki vuruşunda ölüyor arkadaşlar bosslar zaten zaten. Tamam arkadaşlar. Bu para, bu para bu çantayı almak için yeter arkadaşlar. Şimdi üç kere doldurup halka alacağız arkadaşlar. Evet, çok iyi o halka arkadaşlar ama çantayı doldurmak zor. Hadi bakalım. En son çantayı da alacağım arkadaşlar. Birinci kategorinin en son kahramanlığı da ve sonuncu bölgeyi de alacağım arkadaşlar. Çok hedefim var. Evet arkadaşlar, bir dakika bir videoyu duraklatıyorum. Çantaları doldurunca size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeterince para kastım ve Hulk'ı da alıyorum. Çok güçlü olacağız arkadaşlar. Aa, ben Hulk'ım. Her yerimde yeşil. Evet. Sadece bir yerim yeşil değil. Bakalım arkadaşlar Hulk ne kadar vuracak. Gücüne bir bakalım. İki gücünü kadar. yüz K. Oo, çok iyi. yüz K vurması güzel arkadaşlar. Hostesleri beş vuruşta öldürürüz. İkisi aynı hasar. İyi, yine de yüz K verdiği için güzel. Şimdi çantamızı dolduralım arkadaşlar. Yeni bölgeyi alacak kadar kasalım, alalım. Hakkı da aldık sonuçta. Halk olduğu için bizi hiç kimse durduramaz. Sen de bile pilot botu. Sen de bile durduramazsın beni. Şimdi hepinizi öldüreceğim çocuklar. Abi bizi öldürme, biz çok değerliyiz. Demek mi? Ha, kesin ben. Şimdi sizi parçalarım diyorum size. Hulk'la bu bölgede arkadaşlar bayağı iyi oynanıyor. Birkaç dakika kafa bırakmışım, şunu alayım. Ve arkadaşlar ilk çantamız doldu. Evet, bu kız kim ya? Hiç tanımadım. Süper kahraman olduğu kesin arkadaşlar. Ama Hulk'ı da hiç kimse geçemez. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben, siz benim uçağımı çaldınız. Şimdi ben size gününüzü göstereceğim.
Süper sinir. Arkadaşlar. Süper sinir mi kullanacağım? Al sana lan. Al sana. Sana. Al. Al sana. Bu cezası senin. Senin cezan bu. Uçağımı demek siz kaçırırsınız de. Ben biraz tatile gideceğim yani. Suçumu yani. Sana diyorum pilot. Gideyim P V P'de. Zaten kim olur ki beni yener. Ha, gerçi hiç kimse yok ki. Ha varmış. Ben sizi ezeyim kardeş. Şimdi kardeşim bana saygı duruşunda duracak mısın yoksa ölecek misin böyle? Bir K canıymış Superman'de arkadaşlar azmış. Yani. Yanlış bölgeye ışınlandım ya. Ben Battleship'e gidecektim arkadaşlar. Şaşırdım herhalde. Neyse arkadaşlar şimdi bu boss, boots bitmeden, boss'un bitmeden önce arkadaşlar şunları parçalamalıyım. Şimdi sen görürsün kardeş. Ben şu bosslardan parçalasam. Şimdi ben bu sizi, bu benim uçağımı mahvettiğiniz için. Al sana. Ay çok acıktı abi. Bu da bu da beni çok kızdırdığınız için. Alın size kızgınlığımın gücü. Öl şimdi öyle. Şimdi satalım bunları. Şimdi para geldi arkadaşlar. on beş K tamamdır. on beş K daha kazansak tamamdır. Şimdi. Kardeşim ben sana yardım edeyim mi kardeş? De öldü o. Arkadaşlar bir çanta daha toplasak çantamız dolu. Şu küçüklerden işim yapacağım bu sefer. Bakalım ne kadar verecek bu küçükler. Tabii ya az veriyor. Ben demek o zaman küçüklerden bir on tane kırmak zaten neredeyse bir boss kırmak kadardı. Bari kıralım. Şimdi şu uçak bölgemize gideceğiz arkadaşlar. Birkaç daha birkaç şey kıralım. Sizi kuracağım kardeş.
Ben hep roundda kazanacağım arkadaşlar. Benim de halkın gücü var çünkü. O yüzden çok güçlüyüm. Seni ezerim giderim. Al pilot, bu da beni götürmediğin için. Arkadaşlar. Pilot beni... Ben uçağa biniyorum, tamam mı arkadaşlar? Pilot da beni götür. Pilottan şeker istiyorum. Ne şekeri Hulk, sen şeker yiyecek yaşta mısın diyor. Ben de o pilota böyle yapıyorum. Eziyorum onu arkadaşlar. <laughs> Bence çok saçma bir hikaye. Bir tane daha boss kral, bir tane daha küçük kralın arkadaşlar. Param yeter. Bir de uçaklara engel mi koydun sen? Allah sana. Tamam bunlar yeter bu para. Yani yok. üç milyon daha toplayacağız arkadaşlar ya. Ne kadar zor bir işmiş bu kahramanlıkta. Gel bakayım buraya. üç tane kırsak yeter arkadaşlar zaten. Zaten iki vuruşumuz da ölüyor. Bunlar da. Oradan bu daha iyi vuruyor bence arkadaşlar. Çünkü yüz bin. Bu kadar da vuran kahraman da olmaz yani. Satalım bunları. Bu para bize yeter arkadaşlar sonraki bölgeyi almak için. Şimdi alalım sonraki bölgeyi. Halk ezimle o pilot, o hostesleri de mahvedeceğim arkadaşlar. Tabii bu halkı da geliştireceğiz arkadaşlar. Az vuruyor çünkü. Daha çok vurması gerek. Hostesler de beş vuruşta öldür arkadaşlar. Bunlar gibi iki vuruşta ölmezler. Bunlar çünkü ziyan olmuş. <laughs> Neyse arkadaşlar biz bölgemize geçelim. Yani bu bölgemize. üç yüz K kalacak kesin. Yok, üç yüz otuz beş K. O iyi petlermiş. Petler. Hacker'mış bunlar ya. Hacker'ın uçaktan hacker'ın ne işi var ya? Allah sana. Seni ezerim. Neyse arkadaşlar biz bunların bosslarına dalalım. Eskiden burada hostesler vardı. Ama tekrar bu özelliği değiştirmişler. Ve pet açacağım arkadaşlar buradan. Çünkü bu pet diğerlerinden aldığımdan, diğer ezik petlerden daha çok vuruyordur arkadaşlar. Yetiyor. yüz milyonmuş ya. Oha yani. Kardeşim ben de bu kadar parayı nasıl biriktireceğim acaba? Ha bosslar. Bosslar. Hackerların bossları geliyor. Hacker, dünyada artık hackerlık yapamayacaksınız. Hackerlar. Yok almayayım.
Hacker seni döverim. Döverim seni. Kaçma bakayım. Sen ha- uçakları hacker kap... Ben uçakları hacker kaplamasın demedim mi sana he? Halkın şimdi gazabını göreceksin. Hacker gel. Gel oğlum. Gel oğlum. İndireceğim seni. Hacker. Nasıl bir hackersın ya? Hiç eser, hiç beyinden eserin yok. Tamam, kabul ediyorum. Ha, Spider-Man var. Spider-Man, ben de kapışmak ister misin? Ben Hulk. Senin arkadaşınım. Merak etme, sana zarar vermem. Sen sıfır mı yoksa? Evet, sıfır. Seni Hulk yumruklarımla döveceğim, şaka. Şimdi ben... Aa bak, can bitmiyor bunun. Bitmiyor ya. Aa, sen de mi geldin Spidey? Kaçak korkak. Arkadaşlar herkes öldü ve ben kazandım P V P'yi arkadaşlar. Çünkü güçlü yerim. Güçlü karakterim çünkü arkadaşlar. yüz milyon para da istemeleri biraz saçma Gele geliyor arkadaşlar bana. O kadar param yok ki benim. Şunları kırayım da bir milyon kuru kafa alayım. Gerçekten vardı ama. Ama bu kahramanı da güçlendirelim arkadaşlar. Çünkü biraz daha güçlü vurmasını istiyorum. Çünkü bu hack, bu hackler de çok kolay ölmüyor. Çünkü. He, hack uçaktan mı atacaksın? Diyeceksin kardeşim. Cezanı çekeceksin önce, ondan sonra uçaktan atlayacaksın. Tamam, cezanı çektin kardeşim. Şimdi elli dört. Bakalım halkı geliştirmek ne kadarmış? altmış beş milyon mu? Oha, çok iyi. Geliştiririm ben bunu hemen. Bir Eymen. Şimdi sonra ben sana yumruğumu deneteceğim. Yumruğumu tatmak ister misin? <laughs> Şimdi hackerlar, dövülmeye hazır mısınız? Evet abi. Bu arada sesi ben yaptım arkadaşlar. Neyse, bu hackerları ne kadar uğraşsam da döveceğim. Bunlar pislik hackerlar. Hep dünyamızı mahvediyorsunuz siz. Şimdi ben sana dolaşacağım. Bu benim çok sinirlendiğiniz için. Alın size lan. Büyük ihtimal iki yüz kuracaktır arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Bence arkadaşlar vurmayı geliştirelim. Vurma da iyi vuruyor çünkü. Bunu da yirmi beş kere vurarak öldürebiliyoruz çünkü. Kötü bu da. Allah sonraki. Sıkıştım, ben ne olacağım?
Sıkıştım arkadaşlar. Bir dakika kendime bir resetleyeyim de. Bölgeme gireyim. Bu şekerleri ben öldürmüyorum ki. Ha, şeker sevmiyorum zaten normal. Sizleri de ezmeyi seviyorum. Şaka şaka, sizleri ezmeyi seviyorum. Size gidelim bölgemize arkadaşlar. Zaten burada ben dışında başka birisi yok. Ya, birisi olsaydı gerçekten ya, güzel olurdu. Bir kere daha satalım arkadaşlar. Hulk'ı geliştireceğiz. Büfet, Toru ve Smile Hulk'ı da alacağız. Bunlar da güçlü. Sadece iki tane kahraman alacağım. İkinci seriden de arkadaşlar. Çok fazla var kahraman. Bunu da öldürmek. Bu hacker'ı da abi seni öldür. Nasıl öldüreceğim ben? Ne? Çok az canı kaldı. Ve son vuruşa da gelirsin öldürsün. Şunu da satalım ve halkımızı geliştirelim arkadaşlar. Halk da biraz daha güçlü olsun. Evet, ben senin vurma gücünü geliştireceğim kardeşim. Çok sevdim çünkü. Kalın vurma kaç vuracak arkadaşlar? Bence iki yüz binlerde vurar. Göreceğiz bakalım. Gel. O iki yüz bin vuruyor gerçekten de ama. İyi, bunları üç vuruşta indiririz. Şeker diyarına gideceğiz arkadaşlar. Çünkü oraya gidecek kadar çok para istiyor. O yüzden de arkadaşlar biraz sıkıntı, sıkıntı buraya almakta. Çok. Oha, bir milyon canları var bunun da. Bunu indiririm. Bunu indiririm. Sonraki kahraman arkadaşlar Fettor. Bayağı para istiyor almak için. Bu da gerçekten çok pahalı. Size göstereyim arkadaşlar. Deniz değil. Bunları alamayız. Robux'um yok çünkü. Fettor arkadaşlar yedi yüz elli milyon. Gerçekten bu da pahalı. O Gabriel. O da. İyi, bunlar güzel çantalarmış. Ama L Gabriel'i almak için de bayağı para istiyor. O yüzden de biraz çabuk olmamız gerek arkadaşlar. Çünkü videonun çok uzamasını istemiyorum. O yüzden. Bir dakika arkadaşlar. O kadar kazınca size göstereceğim o çantayı. Bir dakika. Yok arkadaşlar, ben vazgeçtim. Çünkü doldurmak da bayağı zaman alıyor. O yüzden arkadaşlar ben de doldurmadım, öyle kaldı. Ve arkadaşlar bir tane de bölüm açtım. Şunu da alayım. Hero. Alayım şu peti de. Bakalım ne kadar vuruyormuş. Oo, iyi. İyiymiş. Şimdi bakalım ben seni şeker diyarında göreceğim.
Güzel petsin. Ben halkım bu şekerin ölmesini istiyorum. Ben bir halkım. Ben bu şekerin ölmesini istiyorum diyorum. Ve çantam doldu. Arkadaşlar bir yüz bin daha biriktireceğiz. Bir yüz bin daha biriktirelim arkadaşlar. Alırız. Ve bayağı da tepeye çıktım arkadaşlar. Yine de aldım. Saldıralım. Yanlışlıkla da bu bölgeyi açtım arkadaşlar. Ama bu bölgede daha iyi veriyor. Kuru kafa. Bir azıcık daha para biriktireceğim arkadaşlar. Alacağım onu. Ama kendi şeker canavarıymış. Bir, bir iki tane daha kıralım. Dolsun çantamız. Bak ya, sonraki bölgemiz arkadaşlar adı Kıyamet. Çok güzel bir bölge ama biraz biraz öldürmek sıkıntı. Kendi monsterları dövüyoruz biz de arkadaşlar. Ben bir halkım, şekerlerin ölmesini istiyorum. Tamam, doldu çantamız arkadaşlar. Bir iki, iki kere daha doldurursak arkadaşlar çantam yeni yere alacağız. Yani yeni tek, tekrar halkı geliştirebileceğiz yani. Şunu da parçalayalım arkadaşlar. Canım kim çıkan? Yok, hiç kimse çıkmadı. Tekrar dövüşürüz.
Hadi bunu sen öldürürsün petçi. Dalaşmaya, dalaşmayacağım ben. Bir vuruşluk canım kaldı pet olarak. Sen gel. Ha, yine motor. O geldi. Tamam. Bir kere daha dolduralım. İyiydi. Tamamdır. Ben de <laughs> üstümde başka bir şey var sancak sandım arkadaşlar. Bu demiyor. Şimdi alayım şunu. Şimdi al, şimdi geliştirmeyi kap geliştirelim arkadaşlar halka. Ve orada kalmış bu da. Şimdi tamam, geliştirdik arkadaşlar. Şimdi kendim Monster sen kimi sanıyorsun? O üç yüz kırk iki bin gerçekten harika. Yani iyi. Zaten kardeşim ya, senin beklerim ama benim petlerim güçlüdür. Eğer bana birleşirlerse. Şimdi görelim seni. Güçlülere karşı, karşı çıkabilecek misin? kırk iki bin vuruyorum ben. Alın. Evet, şunu aldım. İşte hangisi? Çok az canımız kaldı. Öldüm ya çünkü kontrol etmesi de çok zor. Yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Kan- Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evde kal Türkiye. <laughs>